Ekotoplumculuk nedir? Halka ait olan gelirin adaletli bir şekilde dağıtılmasını hedefleyen, insan hakları ve çevreye duyarlı yeni bir sisteme geçiştir özünde. 2003 yılında Fransa'da ortaya çıkan ekotoplumculuk, enerji tüketimi, ham madde, konfor ve daha pek çok hizmeti toplumun geneline yaymayı amaçlar. Şunu da belirtmek gerekir ki ekotoplumculuk güncel bir komünizm modeli değildir. Kapitalist ve ultraliberal modellere karşı yeni bir anlayış önerir. Mevcut şartlar neden değişmeli? Ekotoplumcuların bakış açısına göre yürürlükte olan birçok ekonomi modeli tam anlamıyla uygulanamamaktadır. Ek olarak bazı kaynakların ihtiyaç fazlası tüketildiğini vurgularlar ve mevcut şartların değişmesi gerektiğine dikkat çekerler. Bu noktada para, çalışma şartları ve sermaye ile ilgili konulara yoğunlaşırlar. Ticaret sisteminin merkezinde bulunan para, malın değerini, çalışma şartlarını ve sermaye döngüsünü belirler. Ekotoplumcu ekonominin temelleri nelerdir? Enerji, iklim, gıda ve parasal açmazlar konusunda bir an önce yenilenmenin önemini vurgularlar. Peki ekotoplumculukta gelirler nasıl dağıtılır? Paranın halk genelinde adil bölüşülebilmesi için sosyal gelir ve aktif çalışma geliri olarak iki model önerilir. Sosyal gelir, yurttaşlara hiçbir kritere bağlı olmaksızın adil şekilde ödenir. Çocuklara da yaş kriteri dikkate alınarak ödeme yapılır. Öğrenci, hasta ve engelliler için belirli bir emek karşılığında ücret ödemesi gerçekleşir. Aktif çalışma geliri ise çalışma hayatında verilen emeğin karşılığına göre belirlenir. Ticari ve piyasa dışı olarak ikiye ayrılır. Üretime dahil olan her birey aktif çalışma gelirinden payını alır. Aktif çalışma geliri nasıl belirlenir? Ekotoplumcu model, el emeğinin arz ve talebi meselesine odaklanarak aktif çalışma ücretinin miktarına, işin toplumsal yönüne ve kişinin uzmanlık seviyesine göre aktif çalışma gelirinin belirlenmesi gerektiğini vurgular. Peki ekotoplumculuğa göre refah düzeyini etkileyen ticari değerler nelerdir? Sağlık, özgürlük, güvenlik, adalet ve zevk bunların başında gelir. Bu kavramları birkaç cümleyle açıklayalım.
Örneğin sağlık. Acil bir durumda itfaiye, can kurtaran ve sağlıkçı gibi personellere mali kaygı gütmeden ulaşılabilmelidir. Besleyici ve sağlıklı besin maddelerine ulaşabilmek önemlidir. Ev ve iş ortamlarının sağlık koşullarına uygun olması, çeşitli meslek alanlarının hijyen dolu bir ortamda çalışmalarına katkıda bulunur. Özgürlük. Çocuklara fırsat eşitliğine dayalı bir eğitim özgürlüğün önemli koşullarındandır. Bilginin objektif bakış açısıyla aktarılması özgür eğitimde kilit noktadır. Diğer bir kilit nokta ise ifade özgürlüğüdür. Bu noktada iletişim araçlarının rolü büyüktür. Güvenlik. Kişisel ve mülk haklarının korunması aşamasında alarm ve sigorta sistemleri, teknisyenler, güvenlik hizmetleri ve bunun yanında toptancı, nakliyeci ve tüccarlar da kapsam içine dahil edilir. Adalet. Hayatın her alanında bir karşılığı olan adalet kavramı ekonomiyle yakından ilişkilidir. Çalışmaya göre eşit ücret talebi sendikanın görevidir. Zevk. Aktif eğlence olarak tanımlayabileceğimiz bu kavram çeşitli sanat dallarını da içine alır. Tüm bu konularla ilgili detaylı incelemeler demokratik tartışma ortamında değerlendirilmeli, toplum yararına olmayan gelişmeler netleştirilmelidir. Ekotoplumculuk toplumsal vergiyi nasıl belirler? Satın alım sırasında satışa dahil edilen tek vergi olmalı, ürünün toplumsal değerine göre miktarı belirlenmelidir. Bazı ürünler nadir bulunan kaynaklardan, bazıları ise üretim sırasında fazla ham madde kullanımından dolayı aynı insan gücüne dayalı üretilse de farklı vergilendirilir. Ekotoplumcu katkı miktarını belirlerken hangi kriterler dikkate alınır? Ham maddenin ve enerjinin miktarına, enerjinin kalitesine, çıkan atıkların seviyesine ve kalitesine, tüketicilerin sağlığı açısından yapılan değerlendirmelere ve yaşam kalitesine etkisi dikkate alınarak belirlenir. Ekotoplumculukta fiyat, gelir ve kredi nasıl hesaplanır? Fiyatların belirlenmesinde insan emeği ve süre dikkate alınır. Halka satış fiyatı belirlenirken üretim fiyatı ve ekotoplumcu katkı toplanır. Ekotoplumcu modelde bireylerin gelirlerine ve aile içindeki kişi sayısına göre vatandaşlık ödemesi verilir. Kredilerde ise temel ilke faiz ve sermayenin olmayışıdır. Peki kredi alıcısı kime borçlanır? Aslında topluma borçlanır. Şöyle ki kredi kolektif olarak ödenecek. Eğer ailenin geliri beklenmedik bir şekilde düşerse veya ödeyemez duruma gelirse Karşılık sigorta kapsamında değerlendirilir. Ayrıca miras benzeri çeşitli durumlar malın satılmasını gerektirirse mevcut borcu yeni alıcı üstlenir. Miras mülkiyeti taşınamaz ya da taşınabilir bir mal olabilir. Her iki durumda da miras alan kişiden herhangi bir vergi talep edilmez. Ekotoplumcu modelde kara para var mıdır? Sistem döngünün içindeki tüm parayı kayıt altına alır. Bu sebeple kara para olmaz. Sadece sahte para söz konusu olduğunda kara para olarak değerlendirilebilir. Ekotoplumcu katkının satış fiyatı belirlenirken dikkat ettiği konular nelerdir? Aynı segmentte iki veya daha çok ürünün firmaları karşılaştırılır ve ortalaması çalışan sayısına bölünür. Şirketlerin çalışma bilançosu incelenir. Müşterilerin tercih ettiği firmalar aynı kategorideki diğerleriyle kıyaslanır ve daha fazla tercih edilebilir olmasının nedenleri irdelenir. Ekotoplumcu katkı tutarı neye göre belirlenir? Sosyolog, siyasetçi ve çeşitli sivil toplum kademelerindeki tecrübelilerin yardımıyla belirlenir. Hesaplama sırasında sosyal gelirin toplam nüfusa göre miktarı, mal ve hizmetlerinin ticari değeri, nüfusun geneli dahil edilerek piyasa dışı malların oranına dikkat edilir. Şimdi parasal büyüklerin arasındaki işleri ve yetkileri düzenleyen aktörler kimlerdir? Bunları inceleyelim. Parasal döngü bölgesel planlama ve istatistik kurumlarıyla yakın ilişkilidir. Bu bağlamda kolektif aktörlerin içinde kamu kuruluşları, özel şirketler, satın alım ve alış kooperatifleri, kişisel dernekleri sayabiliriz. Bireysel aktörlerin içinde ise özel şirketlerde çalışan kişiler bulunur. Ayrıca çocuklar, engelliler, emekliler gibi üretmeyen bireyler, esnaf ve zanaatkarlar, tarım çalışanları bu gruba dahil edilir. Ekotoplumculukta piyasa dışı ürün ve hizmetlerden sosyal vergi alınır mı? Evet, ancak hizmeti sunan aracıya ya da yerel otoriteye ücret ödenmez. Sadece hizmetten yararlanan bireylerin hesabından ekotoplumcu katkı adı altında ücret kesintisi yapılır. Kitabın son bölümüne dair birkaç cümle söyleyecek olursak, bu kısım daha çok soru cevap şeklinde ilerliyor. Toplam 29 soru var ve cevabı yer alıyor. Bu kısımda ekotoplumculuğa dair merak ettiğiniz birçok detayı öğrenebilirsiniz. Eser daha çok sistem ve ekotoplumculuğun sunduğu alternatif öneri modelleri şeklinde ilerliyor. Ekotoplumculuk isimli kitabı neden okumalıyız diye soracak olursanız, alanının nadir eserlerinden biri olması, Kısa ve yalın bir anlatımla tasarlanması okurun konuyu anlamasını kolaylaştırıyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ben genel hatlarıyla kitabın başlıklarından yararlanarak soru cevap şeklinde ekotoplumculuğa dair ufak bilgiler vermeye çalıştım sizlere. Umarım bu video araştırmalarınız için yol gösterici, çalışmalarınız içinse ufuk açıcı bilgiler sunmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.